Arkadaşlar. Bugün delta yükleme videosu çekiyoruz. Buraya ilk önce Delta Roblox yazacağız. Arattım. Delta Store bunu yapın, girin. Burada bekleyin şimdi biraz şurası doğrulansın. Evet. Şimdi geldi. Android'e basın. Şunu aşağıya gidiyoruz, aşağıya gidiyoruz, aşağıya gidiyoruz. İndirmeke basın. Şimdi indirmek. Şöyle yukarı çekelim. Kapalı. Şunu indireceğiz. Burada bir reklam sayı çıkacaktı. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi şuna basıyorsunuz. Reklam şuna basın. Devam edin. Basın. Şimdi ben indireceğim için indireceğim. Tekrar indir. Ayrıntılar. Evet arkadaşlar. Zaten bu otomatik Roblox. Bu kadar da indirmesi. Görüşürüz.